Merhaba arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti yarın yine sizi ekranlara kilitleyecek. Alev'le itişmeleri sonucu merdivenlerden düşen Pembe'yi Alev'in bilerek ittiğini Mustafa'dan duyan Abdullah Alev ile ilişkisine son verir. Alev kendi evine döner. Oysa Mustafa Nilay'ın dolduruşuna gelmiş ve annesine yardım etmek için bu yalanı söylemeye mecbur kalmıştır. Çimen yeni hayatında zorlanmakta, alışık olmadığı bir düzene ayak uydurmakta güçlük çekmektedir. Annesinin bu konuda taviz vermemesi de onu çok üzmektedir. Ömer ve Kıvılcım birlikte yaşamaya karar verirler. Kıvılcım Ömer'in evine taşınır. Nursema'ya olan ilgisi Kıvılcım'a itiraf eden Rüzgar bunun Umut tarafından duygulanacağını hesaba katmamıştır. Evlatlık verildiğine inanan Nilay ve sonuçta ailesini aramaya başlayan Nilay. Evet, hepsi Kızılcık Şerbeti'nin 57 bölümünde muhteşem sürprizler, Doğukan Görkem düğünü ve